Öncelikle basın açıklamamıza geçmeden önce şunu belirtmeliyim ki arkadaşlar, aslında biz bu basın açıklamasını salı günü yapmayı planlıyorduk ancak görev çıkınca ertelemek zorunda kaldık. AFAD emekçilerinin maalesef planlı bir program yapma lüksü maalesef yoktur. Bunu öncelikle paylaşmak isterim. Daha değerli basın emekçileri ve kıymetli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Basına ve kamuoyuna 9 Aralık 2023 saat 20 sıralarında Zonguldak'ın Asma Mahallesi Tulumbaüstü mevkiinde bulunan iki katlı bir ev heyelan sebebiyle çökmüştür. Göçük altında iki vatandaşımız kalmış, arama kurtarma çalışmalarının yürütülmesi için başta AFAD emekçileri olmak üzere olay yerine madenciler, itfaiye ve sağlık emekçileri sevk edilmiştir. Arama kurtarma ekiplerinin olaya müdahalesi esnasında ikinci bir heyelan meydana gelmiş ve kurtarma ekiplerinden 23 personel göçük altında kalmıştır. Göçük altında kalan arama kurtarma emekçisi tüm meslektaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Heyelanda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. İş kolumuzda örgütlü bulunan AFAD emekçilerinin çalışma şartlarının zorluğunu basın ve kamuoyu ile yıllardır paylaşıyoruz. Ancak tüm bu zorluklara rağmen dile getirmiş olduğumuz konularda AFAD Başkanlığı henüz tek bir adım atmış değil. Yaşanan felaketlerde canhıraş çalışmaları medya aracılığıyla kamuoyunca fark edilen AFAD emekçileri hayat normal akışına başladığı andan itibaren maalesef görmezden geliniyor. Personel yetersizliğinden giyim yardımına, görevlerde yaşanan yemek sorunundan liyakatsız ve kurum dışı atamalarla akıldan, bilimden, kamu ve toplum yararından çok uzak yürütülen arama ve kurtarma faaliyetlerine kadar AFAD Başkanlığı'nın ben yaptım oldu anlayışı başta AFAD emekçileri olmak üzere nitelikli arama ve kurtarma hizmeti alması gereken halkımıza da maalesef zarar vermektedir. Nitekim ülkemizde Şubat ayında meydana gelen ve asrın felaketi olarak nitelendirilen depremler sonucunda yaşadığımız insani ve ekonomik yıkım, arama kurtarma faaliyetleri ve afet hizmetlerinin ne kadar önemli olduğunu ve keza afetler için alınan önlemlerin eksik ve yetersiz oluşunun hayat kayıplarını nasıl artırdığını bizlere maalesef bir kez daha göstermiş oldu. Yapı Yolsan Sendikası olarak gördüğümüz tüm eksiklikleri ve çözüm önerilerini AFAD Başkanlığı'na sunmuş olmamıza rağmen henüz bir adım atılmış değil. AFAD Başkanlığı'na çağrımızdır. Tek sendika üzerinden liyakatsız ve kurum dışı kadrolaşmalara bir an önce son verilsin.
Başta depremler olmak üzere her türlü afette 7/24 görev yapan AFAD emekçilerinin çalışma koşulları bir an önce düzeltilsin. Uluslararası arama kurtarma norm ve standartlarına uygun çalışma örüntüleri ve iş güvenliği bir an önce sağlanılsın. Çalışma barışına zarar verecek iş ve uygulamalardan, disiplin soruşturmalarından, sürgünlerden derhal vazgeçilsin. Tüm AFAD emekçilerine kadro ayrımsız günün koşullarına uygun AFAD tazminatı bir an önce verilsin. Nitelikli kamusal afet hizmetlerinin yürütülebilmesi için başta meslek odaları, demokratik kitle örgütleri ve sendikamız olmak üzere tarafların sosyal diyaloğuna açık olunsun. Hiçbir kurum çalışanı pasifize edilmesin. Kurum içinde iletişim kanalları açık tutulsun ve her çalışanın mesleki deneyim ve fikirlerine kıymet verilsin. Afet hizmetlerinin niteliğinin ve kalitesinin artırılması daha özverili çalışanlarla, daha özverili çalışanlar ise sorunları çözülmüş mutlu AFAD emekçileriyle mümkündür. Bir daha aynı felaketlerin yaşanması beklenmeden bir an önce çalışanların yaşam kalitesi hak ettikleri düzeye getirilmelidir. Tekrar heyelan sonucu yaşamlarını yitiren anne ve oğula rahmet, kederli ailesine başsağlığı ve sabır, göçük altında kalan başta AFAD emekçileri olmak üzere tüm arama kurtarma emekçilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sürecin takipçisi olduğumuzda, olacağımızı da kamuoyuyla paylaşıyoruz.